Değerli izleyicilerimiz, hepinize merhaba. Askeri okulların klasik yemeği kuru fasulyedir. Atatürk, okuldan alıştığı kuru fasulyeyi bütün ömrünce diğer yemeklere tercih etmiştir. Bir bekar yemeği olan yağda kızartılmış yumurta ise onun ikinci büyük tercihi olmuştur. Meze olarak beyazpeynir, kavun ve leblebi de Atatürk'ün sofrasında daima bulunmuştur. Ayrıca Atatürk'ün en sevdiği yemeklerin pilav, omlet ve karnıyarık olduğunu söyleyebiliriz. Atatürk içki içerken mezelere el sürmeyip yalnızca leblebi yemekle yetinmiştir. Derin bir kaseden sağ elinin üç parmağıyla aldığı leblebiyi tek tek ağzına alarak eğer sofrada yabancı yoksa havaya atıp ağzıyla yakalayarak yediği ifade edilmiştir. Güzel bir fikir söyleyen veya espri yapan olduğu vakitte elindeki leblebiden bu kişinin avucuna koyarak beğenisini anlatmıştır. Atatürk sofrasında içki içildikten sonra yemekleri getirtmiştir ki bu sofranın bittiği, yemeklerin yenilmesiyle herkesin evine dönme vaktinin geldiği anlamını taşımıştır. 1926 yılında bir akşam İzmir'de Naim Palas'ın alt kat taşlığında kalabalık sofrada "Açın kapıları ardına kadar açın. Ne var? Millet görsün ve bilsin ki işte böyle yemek yiyoruz, böyle içki içiyoruz. Merak edenler önce birikirler, bakarlar, sonra görürler, anlarlar ve kendi işlerine giderler" demiştir. Atatürk içki içmeyi asla gizli yapmamış, binlerce halkın şerefine açıkça kadehini kaldırdığı görülmüştür. Bununla birlikte ciddi işler konuşulduğu zaman Atatürk'ün yanında kahveden başka bir şey içilmemiştir. Alkol ise asla bulundurulmamıştır. Bu tarz içeriklerin devamı için videolarımı beğenip kanalıma abone olarak destek verebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Tarih aşkınız hiç bitmesin.